Yığılma hiç neden diye yorulma. Vloguma hoş geldiniz arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mikrofon almıştım. İlk sahnede gördüğünüz gibi çalışıyordu ama ne yazık ki buralarda işe yaramamış. Ben de bu görüntülerin çöp olmaması için üstüne seslendireyim dedim. Bayramiç'e geldik ikinci düğünümüz için. Şu an burada gördüğünüz gibi kına malzemeleri alıyoruz. Çünkü düğünden sonra kına yakılacak. Gördüğünüz gibi teyzemler geziyorlar. Umarım vlogu seversiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.
Şunlara bak, şunların güzelliğine ya. Yerim ben sizi.
Allah! Bak bir de kaçıyorlar. Bak bak. Gel gel. Korkma ya, gel. Bana çifte atmazlar değil mi?
Gel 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 gel.
Gel gel gel. Gel bili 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 gel bili bili bili. Değil mi?
Gel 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 gel.
Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Bak nasıl bakıyorlar.
Gel gel.
Keçiler.
Hay be.
El mi yıkadınız beraber?
Pilav pilav pilav.
Ha? Gelin ablayla ne yaptınız?
Pilav pilav pilav.
Tuz tuz tuz.
Yoğurt yoğurt yoğurt.
Aferin oğlum.
Evet. Yoğurt yoğurt yoğurt.
Niye kışılamadın tavukları?
Senin hanım mı kesiyor peynir?
Uğraştırdın bizi olarak.
Teyzeme bak, apar attı yemin ediyorum. Depar attı.
Deparla şeyin baş, tarlanın başına var, gitti yani. Biz acemi çaylak.
Gökyüzüne bak, çok iyi görünüyor. Patlıcan mı toplayacağız bacılar?
Ben ya bacım.
<laughs>
Ya bacım. Orta boy, çok büyüklerini almayacağım şimdi.
Badılcanları topluyoruz arkadaşlar. İşte badılcanımız.
Dur Sultan getir semizleri şuna koyalım.
Vay. Bakın toprağından böyle dalından yiyeceğiz bunları akşam.
Kökünden mi koparacağız? Şöyle kopardım, kopardım. İçine sokmana gerek yok.
Yiyeceğiz bunları gari.
Yanına doğru. Aç aç. Gel çocuk.
Bizimkileri saldım çayıra Mevlam kayıra böyle.
Aha bak, bak şöyle. Bak şöyle demir.
Bunlar da semiz buldular, dayanamadılar, topluyorlar.
Böyle doğal semizler de var ya. İlaç yok, bir şey yok. Bakar mısın?
Onlar şaşkınlar ya.
Gel gel.
Gel bili bili gel.
Kapıyı kit.
Gel gel gel.
Bili bili denmez kız.
Gel gel.
<laughs> Horoz mu çağırıyor?
<laughs> Gel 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 gel.
Yardım et. Damadını.
Bakın arkadaşlar, hazırlıklar sürüyor. Ev bu şekilde süsleniyor. Şu direkler griydi, mavi renge boyadı, boyandı. Tüller. Buralar daha böyle süslenecek. Ne diyorsun Doğa? Nasıl düğün olmaz? Ha? Nasıl düğün olmaz? Böyle de düğün olmaz mı? Ha? Kurulum devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bugün düğün günü, hazırlıklar dünden beri böyle devam ediyor. Size ara ara çekiyorum. Bilmiyorum daha önce aranızda köy düğünü görmüş olan var mı ama bu vlogda göreceksiniz arkadaşlar. Müthiş bir köy düğünü olacak.
Ayrı ayrı poşetin içinde, orada yerde, otların içinde.
Şimdi size yemek yalın, yemek yapılan alanı göstereceğim arkadaşlar. Şöyle masalar kuruldu. Demin zaten çekmiştim. Burada da kazanlarla yemek yapılıyor şimdi. Şöyle kazanlar kaynıyor. Tekrar elinize sağlık. Sizi YouTube kanalıma çekiyorum.
Afiyet olsun.
İrmik helvası. Kızartma.
İlke, nasıl, heyecanlı mısın?
Hazırlıklar devam.
Daha süslenecek. Şurada sandalyeler var. Düğün alanı şu arka taraf arkadaşlar. Zaten çekeceğim. Bayrağımız havalanıyor. Gençler sandalyeleri yerleştiriyorlar. Düğün alanı, düğün alanı burası arkadaşlar. Gençler, YouTube kanalımdasınız şu anda.
Neredeyiz?
YouTube kanalımdasınız şu an. iki üç tane espri atın ortaya. İzleyicilerime bir şeyler söyleyin.
Cengiz, Cengiz.
Şimdi atlayışı çok önemliymiş. Size şekilli bir atlayış yapıyor arkadaşlar.
Evet, sandalyeleri bitirdik.
<laughs> Bravo!
Bravo!
Tekrar işe.
Sayın Bayramiç halkı, İlke Özkaya'nın düğününe hepiniz davetlisiniz. Bravo!
Valla düşeceğim buradan.
Keçiler de davetli.
Duramıyorum.
Durdurun beni, duramıyorum.
Size bütün olan biteni bir de kuş bakışı açısından göstermek istedim. Yani yukarıdan nasıl göründüğünü de görün istiyorum. Gerçekten her şey çok tatlı hazırlanıyor arkadaşlar. Bugün burası birazcık rüzgarlı. Dün böyle bir rüzgar yoktu. Çok rüzgarlı olduğu için birazcık kafa ağrıtıyor ama onun dışında her şey çok güzel olacak. Çok güzel olmuş, eline sağlık.
Vallahi gel bakalım. Gel gel. Gel oğlum. Bak seni YouTube'a da koyacağız biz. Tamam. Ünlü oldun hadi.
Neydi bunun adı? Deve mi oluyordu? Bisküvit arası lokum. Adı deve arkadaşlar. Deve yaptık şimdi, dağıtacağız herkes yesin diye. Bu ne sepeti?
Kına sepeti.
Kofa, kofa.
Kınada dağıtılacak çerez sepetlerimiz.
Kına yakıyoruz yani.
Kına yakıyoruz, evet.
Peki.
Kınasız gelin mi olur?
Tuğba, ne demek istersin? <laughs>
Al hayatım.
Bu da Ecrin. Her şeyden sıkılıyor kendisi.
Eymen. Şey nerede ya? Eymen, Eymen.
Eymen sandalye taşımaya gitti.
Alan böyle oldu arkadaşlar. Şu an düğün yerinde motor duruyor.
Aynaya bakalım. Lastik ver bana.
Bu halimi size göstermek istedim. Nasılım?
Adamın yeri gelecek.
Helallığa kabul ettin mi?
Ettim.
Allah'ın emriyle.
Evet, kuvvetli bir alkış efendim çiftimize.
O günden başlayalım.
Düğün salonunda yağmur gibi de bu. Adam aman maşallah. Kemal düğün salonunda.
Kafama da şöyle takalım gidelim. Beynim yandı zaten. Böyle dursun.
Evet evet.
Hepimizin neşesi, kına gecesi.
Öyle.